Serbest yaşamda özgür olun, onu yapın, bunu yapın, şunu yapın. Şimdi o onun karısına, o onun sevgilisine çok biliyoruz. Tamam hadi kadınlar zengin erkek peşinde. Fakat abi erkek genetiği değişti. Erkeklerin kıskanma duygusu, duruşu vardı. Fast food ilişkiler oluştu. Hayatı bu hale getirdiler. Doydu mu abi karnım? Tamam, bitti. Kadın ve erkek vücudunun bir mahremiyeti kalmadı. İlişkilerin bir mahremiyeti, özeli kalmadı. Kalmayınca da kadını kadın olarak görmüyor. Cinsel obje. Çocuklarınızı serbest bıraktınız. Ne oldu? Ne oldu? Ha, hiçbir şey olamayan en muhafazakarında bile istisnalar kaideleri bozmaz. Muhafazakar kesim iyice genişledi. Geniş olanlar iyice ekstra ekstra large oldu. Sonra siz hep kadınları koruyun. Kadınlara pozitif ayrımcılık yapın. Kadınlar serbest yaşamda özgür.